O bir kral adı Murat Kibar, ama ona Hüseyin diyen de var. O bir kral adı Murat Kibar, ama ona Hüseyin diyen de var.
Utanır oldum bakmaya gözüne, büyüsüydü tamam aşkın özüne. Kader böyle yazmamıştı belki de, ama sadece sen dedim kalbime. Bilmem kaç yıl yalnız geçti, belli ki kader bu yolu seçti. Tüm düşünceleri kafama biçti, ondan anlamadım hiçbir dersi. Hiçbir derdim hepsi kendi tersi. Tüm dostlarım da söyle derdi. Söylemezdim ki benim bu aşkım kimya hocamla eşdeğerdi.
Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları. Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın? Karar verdim Murat Kibar olacağım. Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları. Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın? Karar verdim Murat Kibar olacağım. Ben ilk bakışını görüp demiştim, bu ki can yakar söylemiştim. Orbital mol hep yan yana koy, İçinden geçeceğiz tahmin etmiştim. O bir kral adı Murat Kibar, ama ona Hüseyin diyen de var. O bir kral adı Murat Kibar, ama ona Hüseyin diyen de var. Bilmem kaç yıl yalnız geçti, belli ki kader bu yolu seçti. Tüm düşünceleri kafama biçti, ondan anlamadım hiçbir dersi. Hiçbir derdim hepsi kendi tersi. Tüm dostlarım da söyle derdi. Söylemezdim ki benim bu aşkım kimya hocamla eşdeğerdi. Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları. Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın? Karar verdim Murat Kibar olacağım. Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları. Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın? Karar verdim Murat Kibar olacağım. Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları. Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın? Karar verdim Murat Kibar olacağım. Söylerdim ben söyletmezdi yalanları. Ne diyelim hoca koydu kuralları.
Kuralları.
Sorarlardı hep bana sen ne olacaksın?
Ne olacak?
Karar verdim Murat Kibar olacağım.
Olacağım.